Herkese selamlar değerli dostlar. İddianame T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz ve yirmi Eylül bülteniyle karşınızdayız. Şampiyonlar Ligi maçları var. Temsilcimiz Galatasaray'ımızın karşılaşması var. Buradan da temsilcimize tekrardan başarılar dileyerek programımızı açalım. E, rutin neler yaptık? E, biraz kısaca bunlardan bahsedip dilerseniz maçlarımıza da geçmek istiyorum. E, on beş ve on altı Eylül e, Gold paket gruplarımızda full çektik. Aynı zamanda WhatsApp özel kupon tercihimizde de yine e, full çektik değerli dostlar. E, ideal kuponumuz Hull City karşılıklı gol varını aldık. Paderborn Wehen iki buçuk gol üstüne almıştık. E, ayın on beşi on beş Eylül günü. İdeal kuponumuz başarılı oldu. E, yine on beş Eylül günü için Hull City ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. E, Bayern Münih iki buçuk gol üstünde değerlendirdik. E, günün yüksek misli kuponuydu. Bu da e, keza başarılı oldu. E, on beş Eylül günü için günün ana kuponu Dinamo Moskova ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. E, Bayern Münih Bayer Leverkusen mücadelesinde varüst seçeneğine gittik. E, bir de yurt dışı kuponumuz vardı. Bu da başarılı oldu. on beş Eylül günü e, full çektik arkadaşlar. E, on altı Eylül aynı zamanda on beş Eylül günü WhatsApp grubumuzda da e, WhatsApp e, özel grubumuzda da e, verdiğimiz kupon tavsiyesi başarılı oldu. E, on altı Eylül hem yurt içi hem yurt dışı ki geniş bültende e, biliyorsunuz hem misli kupon hem ideal hem ana kupon hem de yurt dışı kuponlar paylaşıyoruz. Genelde bunu sıkça soranlar oluyor. Bunu da buradan tekrardan dile getirmiş olayım. Hafta içi arkadaşlar bir yüksek misli kupon bir de ana kupon paylaşılır hafta içi. Hafta sonu bizleri daha geniş bir bülten beklediği için e, yine yurt dışı ve yurt içi olmak üzere e, ana kupon, yüksek misli kupon ve ideal kuponlar paylaşılır. Bunu da sıkça soruyorsunuz. E, yeri gelmişken bundan da e, bahsedeyim. E, hem dediğim gibi yurt içi hem de yurt dışı e, paylaştığımız misli kuponumuz, ideal kuponumuz, ana kuponumuz tamamı başarılı oldu. Hem on beş hem de on altı Eylül günü katıl Gold Paket grubumuzda ve WhatsApp özel grubumuzda e, günü full çekerek kapadık. E, tabii lige verilen aradan sonra yüksek misli kupon tavsiyelerimiz başladı. E, kaldığımız yerden kısacası devam ediyoruz diyebiliriz. E, son iki günde de full çektik arkadaşlar.
Geçelim dilerseniz maçlarımıza değerli dostlar. İlk mücadelemiz Milan Newcastle'ı ağırlıyor. Zor bir grup. Gerçekten zor bir grup. Ee, hani Paris Saint-Germain, Milan, Newcastle gerçekten zor bir grup. Hani burada kim birinci olur, kim ikinci olur? Gerçekten kestirmek e, çok güç. E, Newcastle iyi takım. Genelde sizler de bilirsiniz işte son sekiz, son on altı genelde İngiliz takımları kalır böyle son sekize, son on altıya. E, zor bir deplasman Milan deplasmanı. Sanki bir bir, maksimum iki bir veya bir sıfırda kalabileceğini düşünüyorum bu mücadelenin. Deplasman bir buçuk gol altı dedim. Değerli dostlar, Newcastle'dan iki gol beklemiyorum. Buna da bir kırk beş oran verilmiş. Benim buradaki değerlendirmem bu yönde. Geçelim diğer karşılaşmamıza. Young Boys Leipzig'i ağırlıyor. Leipzig Bundesliga'da yoluna dolu dizgin devam ediyor. Tabii bura Bundesliga değil, Şampiyonlar Ligi karşılaşması. Young Boys bu mücadelede kapanacaktır. Onlar da iyi hızlı kontraya çıkan bir takım. Bir Leipzig galibiyeti izleyebileceğimizi düşünüyorum. Lakin bu tercihe gitmedim. Deplasman iki buçuk gol altı dedim. Değerli dostlar, burada bir sıfır veya iki sıfır, iki bir gibi bir Leipzig galibiyeti çıkabilir. Burada taraf bahsinde hani deplasmanda olduğu için biraz riskli buldum. Deplasman iki buçuk gol üst altı, pardon. E, deplasman iki buçuk gol altı bir otuzlarda oranı var. E, dileyen dostlarımız e, değerlendirebilirler. Geçtik diğer mücadelemize. Paris Saint-Germain Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Ki iyi, özellikle ilk yarı temkinli futbol bekliyorum. Her, her iki ekipten de e, tabii yenilecek bir golün telafisi olmayabilir. Zor bir maç. E, burada ilk yarı maksimum bir gol izleyebileceğimizi düşünüyorum. İki gol çıkmaz diye düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk gol altı dedim. Değerli dostlar, bir kırk iki oranıyla e, maksimum ilk yarı bir gol beklediğim bu karşılaşmada bir kırk iki oranıyla tercihim ilk yarı bir buçuk gol altı yönünde. <laughs> Geçtik diğer maçımıza. Barcelona Antwerp'ı ağırlıyor. E, tabii tüm dünya kamuoyu gibi ben de burada bir rahat bir Barcelona galibiyeti bekliyorum. Ee, burada iki buçuk üstünde maç sonu bir dersek bir otuzlarda oran alıyoruz veya handikaplı bir tercih de denenebilir. Veya bir tık oran yükseltelim, bir elli üç oranıyla ev iki buçuk gol üstü de burada e, değerlendirilir seçenekler. Geçtik diğer mücadelemize. E, Lazio Atletico Madrid ağırlıyor. E, İtalyan takımları genelde evinde e, sıkı defans yapan takımlar. Bunları buradan sürekli yinelememe gerek yok. E, bence çok gol de izlemeyeceğimizi düşünüyorum bu mücadelede. E, iki denk gücün, gücün karşılaşması. Burada deplasman bir buçuk gol altı dedim. Değerli dostlar, hemen bakalım. bir kırk bir oranı var. E, deplasman bir buçuk gol altı benim burada öncelikli tercihim.
Geçtik diğer mücadelemize, Manchester City Kızıl Yıldız'ı ağırlıyor. Burada Manchester City'nin galibiyetine, atarına, tutarına, iki buçuk üstünde birine falan bir oran verilmemiş. Handikaplı birine falan. Bu mücadelede alabileceğimiz tek elle tutulur oran karşılıklı gol yok. Buna da bir kırk oran verilmiş değerli dostlar. Bunun dışında dediğim gibi Manchester City'nin atarı, tutarı, handikapı, iki buçuk üstünde biri falan bunlara oran verilmemiş. Ee, tek burada bir kırk oranıyla elle tutulur. Karşılıklı golü yoku sizlere önereceğim. Geçelim yirmi Eylül karşılaşmalarına. Real Madrid Union Berlin'i ağırlıyor. Burada ben Real Madrid'in evinde iki gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu da sürpriz olmayacaktır. Ee, ev bir buçuk gol üstü veya bir buçuk üstünde maç sonu bir denenir. Benim tercihim bir buçuk üstünde maç sonu bir oldu. bir kırk oranıyla Real Madrid'in evinde iki gol bulacağını ve maçı da kazanacağını düşünüyorum. Geçelim diğer mücadelemize değerli dostlar. Temsilcimiz Galatasaray'ımızın karşılaşması Kopenhag'ı ağırlıyor. Ee, Okan Hoca'nın kadro tercihi bu maçta çok çok önemli olacak. Ee, önceki programlarda sıkça dile getirdim. Ee, Okan Hoca biraz, e, patlamaya hazır bomba gibi. Burada temsilcimizi bir adım önde görüyorum. Ben bir Galatasaray galibiyeti de bekliyorum açıkçası. Yalnız buradaki tercihim bu olmadı. Ee, bir sıfır veya iki bir gibi bir skor bekliyorum. Ee, umarım temsilcimiz başarılı olur. Ee, iki handikaptan maç sonu iki dedim. Değerli dostlar, yani Kopenhag iki fark yemez. Hani aklımıza bile getirmek istemeyiz bir puan kaybını ama hani en kötü senaryoda bir beraberlik de çıksa veya temsilcimiz kazanırsa da en fazla bir farkla kazanır diye düşündüğümden ötürü burada iki handikaptan maç sonu iki, Kopenhag iki fark yemez seçeneğine gittim. bir otuz üç oranıyla, e, değerli dostlar. Geçtik diğer karşılaşmamıza. Braga Napoli'yi ağırlıyor. Sanki iki üç gol bandına sıkışıp kalacak bir mücadele gibi geliyor bana. bir bir, belki taraflardan biri iki sıfır veya iki bir. Böyle, e, yani üç golü aşmaz diye düşünüyorum. iki üç gol bandında sıkışır bu mücadele. E, bir seksen iki oranıyla benim buradaki tercihim iki üç gol yönünde. Geçelim yirmi Eylül gününden diğer karşılaşmamıza. E, Sevilla Lens'i ağırlıyor. Burada Sevilla'yı ben bir adım önde görüyorum. Galibiyete yakın taraf görüyorum. Ha, biraz galibiyetinden kaçındım. Burada ev yarı kazanır diyeceğim bir otuz beş oranıyla. Tabii bir yetmişlere yakın oranı var. Dileyenler maç sonu bir de alabilir ama benim ana tercihim ev yarı kazanır yönünde bir otuz beş oranıyla.
Geçelim diğer mücadelemize. Biraz hızlı hızlı anlattık. Ee, bayağı bir maç var. Benfica Salzburg'u ağırlıyor değerli dostlar. Burada karşılıklı gol diyeceğim. Hemen oranına da bakalım. bir elli sekiz oranı var. Ee, Benfica'dan evinde gol bekliyorum. Bence Salzburg'da bir gol bulabilir bu deplasmanda. Karşılıklı golüne de dediğim gibi bir elli sekiz oran verilmiş. Geçtik diğer mücadelemize. Arsenal P S V Eindhoven'ı ağırlıyor. Burada ben gollere, gol bahsine gittim. iki buçuk gol üstü mesela, e, bir otuz beş veya bir ve iki buçuk gol üstü bir Arsenal galibiyeti de izleyeceğimizi düşünüyorum. bir altmış bir oranı var. Burada bir altmış bir oranıyla bir ve iki buçuk gol üstünü denerdim. E, daha idealciler de direkt iki buçuk gol üstünü de deneyebilirler. Ve son karşılaşmamız değerli dostlar. Unuttuysak şöyle bay-, beğenilerle destek olursak sevinirim. E, Bayern Münih Manchester United'ı ağırlıyor. Burada Bayern Münih'ten evinde iki gol beklemek sürpriz olmayacaktır. En ideal haliyle ev bir buçuk gol üstü diyeceğim. bir otuz iki oranıyla, e, dileyen dostlarımız değerlendirebilir. Çok karşılaşma vardı. Hızlı hızlı anlattım. E, fazla da detaylara inmek istemedim. Değerli dostlar, aklınıza yatanları alıp cımbızlayıp kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.